Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ba'd. Kıymetli izleyenlerimiz, değerli kardeşlerim, bugün sizlere Tebbet suresini anlatmak istiyorum. Cenab-ı Hak lisanımızı hatalardan muhafaza eylesin. Tebbet suresi Kur'an-ı Kerim'in yüz on birinci suresidir. Ancak iniş sırasına, nüzul sırasına göre de altıncı suresidir. Fatiha suresinden hemen sonra inmiştir. Evet, iniş sebebini kitaplarımız şöyle beyan etmektedir. İslam'ın bidayetinde, ilk günlerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri inen ayetleri gayet tabii ki ashabına e, okumakta, onlar da bunlardan e, istifade etmekte. E, bir ayet-i kerime var ki Şuara suresinin iki yüz on dördüncü ayet-i kerimesi. Bu ayet indiği zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri e, akrabalarını İslam'a davet etmeye çalışmıştır. Ayet şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enzir aşiretekel akrabin. İnzar etmeye, e, tebliğ vazifesini yapmaya öncelikle akrabalarından başla diye emretti Cenab-ı Hak. İşte bu emri yerine getirmek için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri en yakınları olan Kureyş kabilesini bir sabah vakti Ebu Kubeys Dağı'nın eteğine davet ediyor. Ebu Kubeys Dağı da Kabe'nin hemen yakınındaki en yüksek tepedir ve Hacer-ül Esved tarafındadır. İnsanlar geliyorlar, Peygamber Efendimiz biraz yüksek bir yere çıkıyor ve onlara şöyle buyuruyor. Ey Kureyşliler, ey benim akrabalarım, size şu Ebu Kubeys Dağı'nın hemen arkasında bir ordu var ve bu ordu şimdi biraz sonra gelip size saldıracak desem bana inanır mısınız? Ee, böyle söylediği zaman tabii ki herkes şöyle diyor. Evet, sen öyle diyorsan doğrudur. Biz senin çünkü hiç yalan söylemediğini biliyoruz. Yalan söylediğine de şahit olmadık. Ee, Bunu onlardan duyduktan sonra, bu ikrarı aldıktan sonra kendisinin peygamber olduğunu, Allahu Teala'nın var ve bir olduğunu, kendisine inen ayetlerin Kur'an-ı Kerim olduğunu, mümin ve Müslüman olmalarını onlara telkin ediyor ve bunu orada yüksek sesle söylüyor. Bunu söylediği zaman değerli kardeşlerim, en önce Ebu Leheb, yani amcası olan ki Peygamberimizin babası Abdullah, ondan gayrı on bir tane de amcası varmış. Bu amcalarından Ebu Leheb ilk defa hemen karşı çıkıyor. Bizi bunun için mi çağırdın e, kahrolasıca diye ellerinde böyle uzatarak Peygamber Efendimiz'e hakaret edip oradan ayrılıyor. E, bu tabii amcasından e, beklenmeyen bir şey gayet tabii ki. Bu kudretullah'a dokunuyor. Peygamber Efendimiz incinmiş oluyor. O kadar insanın içerisinde yeğenini böylece e, rencide ediyor e, ve ona düşmanlık gösteriyor. Evet değerli kardeşlerim, işte bu surenin iniş sebebi buymuş. Yani Ebu Leheb'in Peygamber Efendimiz'e e, gösterdiği o olumsuz e, davranış bu surenin iniş sebebidir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor, e, ayet-i kerimeleri okuyalım, ondan sonra izahını yapmaya devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda Ebi Lehebin ve tebbe. Ebu Leheb'in iki eli kurusun. Kurudu da. İki eli kurusun diye Allahu Teala Peygamberimizi inciten elleriyle böyle onu e, kınarcasına e, karşı çıkmak suretiyle inciten e, Ebu Leheb'in iki elinin kurumasını Allah beyan ediyor ve kurudu da buyuruyor. Değerli kardeşlerim, gerçekten e, çok enteresan bir e, durumdur bu. İslam'a karşı olanların, din-i mübini İslam'a karşı duranların halini en güzel anlatan surelerden birisidir bu sure. Çünkü şöyle bir e, bilgi var tefsir kitaplarımızda. Bir insan e, öleceğini, ölünceye kadar da e, kafir olarak yaşayacağını ve ölürken işte Kur'an-ı Kerim'de beyan edildiği, bu surede ifade edildiği şekliyle kötü bir akıbetle öleceğini e, anladığı zaman ne yapar? Vazgeçer. Veya Peygamberimizi yalancı çıkarmak ister. E, İnanmasa bile inandı gibi gösterir ve e, böylece Müslümanlığını beyan eder. Ama bunu yapamamışlardır. Çünkü Allah ve tebbe, kurudu da diyerekten onun kötü akıbetinin bu şekilde olacağını gayet güzel ifade ediyor. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Ebu Leheb zengin bir insan. Elbette evladı da var ve çok. Ve bir de müminlerle, ki müminler o zaman ilk Müslüman olan insanlar, bakıyor böyle zayıf, fakir, e, muhtaç insanlar genellikle. Ebu Bekir Efendimiz gibi, e, Hazreti Osman Efendimiz gibi durumu iyi olanlar olmakla beraber genellikle fakir, zayıf, genç insanlar. Onlar Müslüman oluyorlar. Kendisi kibirli, gururlu bir insan olduğu için ben onlarla beraber mi Müslüman olacağım diyerekten kibrinden, gururundan da Müslüman olmamak için uğraşıp duruyor. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. İşte o kibirlenip gururlandığı şeylerin hiçbiri ona fayda vermedi diyor Cenab-ı Hak. Malı ona fayda vermedi, kazandıkları ona fayda sağlamadı. Seyasla naran zate lehebin. O cehenneme evet e, alev babası olarak girecek. Hani babası ona, Ebu Leheb'e aslında adı Abdül Uzza, Uzza'nın kulu. Uzza bir put ismidir. Uzza'nın kulu asıl adı iken ona beyaz tenli olduğu için, bir de öfkelendiği veya heyecanlandığı zaman yanakları kırmızı kırmızı olduğu için e, Ebu Leheb ismini vermiş. Alev babası anlamına geliyor. Babasının verdiği bu isimle Kur'an-ı Kerim'de isimlendiriliyor. Asıl adıyla değil. Dolayısıyla seyasla naran zate lehebin. O gerçekten alev sahibi olarak, alev babası olarak cehenneme girecek. Mutlaka girecek. Buradaki ise gelecekte olacak şeyleri bildiren bir ifadedir. Vemraetuhu, karısı da girecek. Karısı da. Şimdi neden hem kendisi hem karısı giriyor? Onu da anlatalım. Şimdi karısı aynı kocası gibi Peygamber Efendimiz'i her yerde kötülüyor. İslam'a, Müslümanlara, ashaba, müminlere olabildiğince karşı çıkıyor. Öyle karşı çıkıyor ki Peygamberimiz birileriyle görüştüğü zaman, onlara tebliğ vazifesini yaptığı zaman Ebu Leheb de peşinden gidip o insanlarla görüşüyor. Diyor bu, bunu benim yeğenimdir, dikkate almayın. O e, yanlış şeyler söyler sizi, e, Kandırmasın, aldatmasın dercesine Peygamberimizin tebliğini e, gidermek için, yok etmek için uğraşıyor. Panayırlarda aynı şekilde bu durumda Peygamberimizin yaptığı tebliği e, etkisiz hale getirmek için faaliyet gösteriyor. E, karısı, karısı da Peygamber Efendimizin geçeceği yollara e, dikenli çalılar koyuyor. Ayağına batsın, acısın, acıtsın, kanasın vesaire diyerek. Hatta boynundaki gerdanlığı e, İslam düşmanlığına vaat etmiş. Lat ve Uzza'ya yemin ederim ki bu gerdanlığı bu Muhammed'e e, yapılacak kötülükler için harcayacağım diyerekten kıymetli bir gerdanlığı varmış boynunda. Onu da böyle e, İslam düşmanlığı uğrunda kullanacağını vaat etmiş. İşte onun için seyasla naran zâte lehebin ve imraatuhu. Hem kendisi cehenneme girecek hem de karısı cehenneme girecek. Ne olarak? Hammaletel hatab. Cehenneme odun taşıyacaklar. Cehennemin odun e, taşıyarak e, azabını, alevini, sıcaklığını artırmak için e, görevli olacaklar ve bu işi yapacaklar. Böyle azap görecekler buyuruyor Cenab-ı Hak. Karısı hakkında da fi cidiha hablum min mesed, onun boynunda da alevden, cehennem alevinden bir gerdanlık olacak. Alevden, ateşten bir gerdanlık. Evet değerli kardeşlerim, bunlar aynen böyle gerçekleşiyor. Ebu Leheb'in ve karısının Müslüman olmadan öldüğü hakkında bilgiler kesin. Hatta Ebu Leheb ölürken, ölmeden önce e, Bedir Savaşı oldu. altı yüz yirmi dört senesinde Medine'ye hicretten sonra kendisi çiçek hastalığı olduğu için, yani bir çok vücudu kokan, e, bulaşıcı olduğu için de yanına yaklaşılamayan bir hastalığa müptela olduğu için bu savaşa katılamadı ama parasını, malını, mülkünü adeta orduya harcadı. E, müşrik ordusuna verdi. Sonra e, katılamadığına da üzüldü. Ama bir de mağlubiyet haberini duyunca Bedir Savaşı'nda müminler galip gelip müşrikler mağlup olunca çok üzüldü ve kahrından, zaten hasta, hastalığından öldü. Öldükten sonra birkaç gün ortada kaldı. Kimse yanına yaklaşamadı. Kitaplarımız öyle beyan ediyor. Nihayet iki köle tuttular. Ee, Onu kazılan kuz, kuyuya, mezara, her neyse değneklerle itmek suretiyle e, çukura attılar. Üzerini kapattılar ve böylece defnetmiş oldular. Evet değerli kardeşlerim, kötülerin akıbeti böyle oluyor. Allah bizi ve neslimizi kötü olmaktan, böyle kötü durumlara düşmekten muhafaza eylesin. Bizi dinine yardım eden, mümince bir hayat süren, Müslümanca ömrümüzü tamamlayıp huzuruna cennet ehli olarak varan kullarından eylesin inşallah. Bu ibretlik sureyi bilhassa Kur'an-ı Kerim'de son on sure ki bunlar namazda en çok okunan surelerdir. Böyle bu manasını bilerek, bu konuda izahatını da anlayarak, düşünerek okumanın faydası olur diye düşünüyor ve size bunu tavsiye ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.